Sayın Valim hoş geldiniz.
Nasılsınız kardeşim?
Elhamdülillah. Sizi sormak. Siz nasılsınız Sayın Valim?
İyi, işlerimiz iyi inşallah.
Şükürler olsun Rabbime. Bir yaramazlık yok.
Çok güzel. Dikkat edelim, bu korona çok yükseldi maalesef.
Vallahi elimizden geldiğince biz fazlasıyla dikkat etmeye çalışıyoruz Sayın Valim.
Aşılar oldu mu?
Oldu çok şükür.
Kaç aşı oldu?
İki.
Üçü de olalım.
Allah sizi sormalı.
İyi hamdolsun. Sizleri görüyoruz, daha iyi oluyor.
Allah razı olsun.
İşlerimiz iyi inşallah.
Çok şükür elhamdülillah.
Bu gıdadaki yüzde yedilik indirimi yaptık değil mi?
Evet efendim.
Yapalım, o önemli.
Evet, doğru.
Aleyküm.
Aleykümselam valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim, nasılsın?
Çok şükür hamdolsun sorması.
İyi hamdolsun, sağ olasın.
Hayırlı
Allah razı olsun, sağ olasın.
Eyvallah valim.
Bu korona çok yükseldi, dikkat edelim.
Aynen, aynen.
Aşılar oldu.
Oldum.
Çok yükseldi, dikkat edelim inşallah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Allah razı olsun. Siz de
İyi hamdolsun. Sağlığımız iyi inşallah.
Şükürler olsun, bugüne şükür.
Koronaya da dikkat ediyor muyuz? Aşılar oldu.
Selam Sayın Valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyiz Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
İyi vallahi, sizleri görüyoruz, daha iyi oluyor.
Biz de sizi gördük daha iyi olduk.
Onun için yani sizleri görmek istiyoruz, böyle ziyaret ediyoruz.
Evet. Allah razı olsun. Bir şeyler ikram edeyim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Çay.
Çok güzel. Hoş bulduk, sağ olasın. Sizden de sağ olun, var olun. Ya bu koronaya da dikkat edelim inşallah.
Evet, elimizden geldiği kadar dikkat ediyoruz.
Çok yükseldi.
Aynen.
Sağlığımız için ya. Aşılar olduk değil mi?
Aşılar hepsi tam.
Geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun. Aşılar olduk mu?
Olduk hocam. Olduk. Sayın Valim.
Kaç aşı oldunuz?
Üç oldum ben valim.
Koronavirüs tehlikesi hala devam ediyor. Bu mücadeleyi sürdürmemiz için aşı olmamız çok önemli. Ben gördüğüm kadarıyla Turkovac aşısını bekleyen vatandaşlarımız var. Ve aşılarımız artık bütün hastanelerimizde var. Bu aşıyı bekleyen hemşerilerimizin aşılarını olmaları bu mücadelede çok önemli. Ve ben bir kez daha aşılarını olan, tedbirlere uyan hemşerilerime bu mücadelede gösterdikleri hassasiyetten dolayı çok teşekkür ediyorum.